Bir gün Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın huzuruna bir kadın geliyor. Hakir ve zelil bir şekilde, öyle ki kadının halinden pişmanlığı beliriyor. Allah Resulü aleyhissalatü vesselama "Ya Resulallah, ben zina ettim, beni temizle" diyor. Subhanallah. Acaba, acaba hangi cesaretli insan bu itirafı Allah Resulü aleyhissalatü vesselama söyleyebilir ki? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadını duymamazlıktan geliyor ve kalkıp gidiyor. Kadın Efendimizin ardından koşturarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu kesiyor ve "Ya Resulallah, ben zina ettim, beni temizle" diyor ikinci defa. Efendimiz aleyhissalatü vesselam tekrar kadını aldırmıyor, duymamazlıktan geliyor ve yoluna devam ediyor. Bunu anlatan sahabiler kadının üçüncü defa tekrardan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ardından koşup önünü kesip "Ya Resulallah, ben zina ettim, beni temizle" diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadına "Ey kadın, sen ne dediğinin farkında mısın? Belki dilin sürçmüştür. Belki sen zina etmemişsindir. Zina yakın bir şey yapmışsındır. Sen ne dediğinin farkında mısın? Git bir düşün, öyle gel." Kadın gidiyor, biraz düşünüyor ve dördüncü defa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önünü kesiyor. "Ya Resulallah, ben zina ettim, beni temizle" diyor. Ki kıyamette bu günahın azabını çekmesin, dünyada bu günahın azabını çekmesini istiyor. Kadın dört defa itiraf edince bu olay şeriatta dört şahidin tespitlenmiş anlamına gelmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem rahmet deryası, şefkat pınarı, artık hüküm gerçekleşti. Kadının taşlanılması gerek. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yol arıyor. İnce düşünceye bakar mısınız? Rahmet deryasına bir bakın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadına hamile misin? Karnında çocuğun var mı diyor. Kadın evet ya Resulallah, hamileyim diyor. O halde git çocuğunu doğur, öyle gel diyor. Kadın gidiyor, hamilelik süresi bitiyor, çocuğunu doğuruyor ve tekrardan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geliyor ve diyor ki ya Resulallah, ben zina ettim, beni temizle, çocuğumu doğurdum. İki cihan güneşi aleyhissalatü vesselam O halde şimdi git çocuğunu emzir, onu büyüt, sana ihtiyacı olmayacak yaşa kadar büyüt. Daha sonra gel diyor. Allah'ın peygamberi işte böylesine rahmet, her başından tırnağına kadar bir rahmet, şefkat peygamberi. Kadın gidiyor, çocuğunu büyütüyor, ona ihtiyacı olmayacak yaşa kadar getiriyor ve ardından tekrar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geliyor ve diyor ki, Ya Resulallah, artık beni temizle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o halde artık hükmü gerçekleşsin. Recim yani taşlanması. Sahabiler kadını alıp götürüyorlar. Kadını taşlarken kadın bir ara kaçacakmış gibi oluyor ve bir sahabe onu zorla tutup yere yatırıp üzerine taşlar atarak kadını öldürünceye kadar taşlıyorlar ve kadın vefat ediyor. Olayı gelip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme anlatıyorlar. Ya Resulallah, biz kadını taşladık. Kadın bir ara kaçar gibi oldu ama biz onu zorla yakalayıp tutup öldürünceye kadar taşladık diyorlar. Bunu duyunca Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam heybetleniyor, şiddetleniyor, sinirleniyor ve diyor ki, siz niye böyle yaptınız? Bırakın gitseydi belki pişman olmuştu, belki itirafından vazgeçmişti. Niye bunu gerçekleştirdiniz? Niye öldürdünüz? Bırakın gitseydi keşke. Bizim Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam böylesine yüce bir zattı. Onun cisminin her tarafında rahmet deryası kokardı. Hüsnü niyet, hüsnü zan ile insanlara yaklaşır ve bu şekilde İslam'ı en güzel şekilde benimsemiş, adalet simgesini dünyaya yaymıştı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kim Müslüman bir kardeşinin ayıbını, onun hatasını örter ise ölü bir kişiyi diriltmiş gibidir. İşte bu şekilde ümmeti inşa eden, barışı simgeleyen bir peygamber aleyhissalatü vesselam insanların kusuru ile değil, insanların iyilikleriyle, onlara iyi davranarak onları İslam'a çekip İslam'ın güzelliğini ve yüceliğini kanıtlamıştır. Evet, bugün bizler peygamber aşıkları olarak kıymetli Müslümanlar birbirimizde kusur değil, birbirimizde iyi yönlerimizi aramamız gerek. Bir kardeşimizin onun hatasını, kusurunu değil, onda acaba hangi Resulullah ahlakı, hangi ibadet ahlakı var onu araştırmamız gerek. Ki onu da İslam'a teşvik edelim.